Farkında mısın? Beşerin temeli bir küçük cenin. Can vermeye gücü yetmez kimsenin. Kainat denilen dev değirmenin suyu nereden gelir? Farkında mısın? Yıldızlar bir adım yolundan şaşmaz. Dağlar haddin bilir, denizler taşmaz. Karıncanın yükü boyunu aşmaz. Bunca dengelerin farkında mısın? Cehalettir onu inkar nedeni. Ne mümkün görmemek o var edeni. Beyin yönetirken bütün bedeni, beyni kim yönetir? Farkında mısın? Senin sahibin var, yokluğa kanma. Sana senden yakın, uzakta sanma. Ona tüm kainat dar gelir ama bir gönüle girer. Farkında mısın? Bu dünya uzunca bir yolun başı, o mezar dediğin bir sınır taşı. Ömür iki günlük iman savaşı, her an bitebilir. Farkında mısın? Etrafına bir bak, gör nicesini. Gel de çöz şu insan bilmecesini. Bazen ömür bile tek hecesini çözmeye yetmiyor. Farkında mısın?
Kimi servetini sefaya sermiş, kimi zekatını dürüstçe vermiş, kimi bir lokmanın şükrüne varmış. Gerçek zenginlerin farkında mısın? Kimi yaşlandıkça huzuru duyar, ilahi kanuna gönülden uyar. Kiminde bir telaş saçını boyar, tellerini sayar. Farkında mısın? Kimi iman eden kula çatarken, korkulara düşer güneş batarken, kimi ona buna akıl satarken, kendisi muhtaçtır. Farkında mısın? Kimi bu dünyada nefes aldıkça, Allah'ı zikreder kalbi vurdukça, kimisi de yalnız darda kaldıkça Allah'ı hatırlar. Farkında mısın? Kimi şans ve talih peşinden gider, durmadan kadere sitemler eder. Böylesi kullara neylesin kader? Ekmeden biçen yok, farkında mısın? Ömürler mevsimler gibi dönerler. Mumlar yanar yanar biter sönerler. Yapraklar sararıp yere inerler, toprağa dönerler. Farkında mısın? Aşk sözcüğü günümüzde karmaşa. Aşklar var bir gaflet, bir kara maşa. Ama bir aşk var ki gelince başa, ölüm kavuşmaktır. Farkında mısın? İnsanlar el, ayak, kol, kafa, beden, hiçbiri birine benzemez. Neden? Bir güç, bir irade var ki hükmeden, dört yanını sarmış. Farkında mısın?
Gece gündüz boş hayaller kurarsın. Kendi gafletine ortak ararsın. Çıkmaz sokaklarda adres sorarsın. Oysa adres sende, farkında mısın? Yaşamak kalbine korku salarken, ümitsizlik batağına dalarken, teselliyi kadehlerde ararken, seni Yaradan'ın farkında mısın? Nice güzel renkler dünyayı sarmış, siyahın yanında beyaz da varmış. Parmakların kalem tutar, yazarmış, elin kolun varmış, farkında mısın? Pembe beyaz açan bahar dalını, mor dağların yeşilini alını, o kelebeklerin ipek şalını gören gözün varmış, farkında mısın? Sonsuzların bile ömürleri var. Sanma ki saltanat kurumaz pınar. Mal, canın yongası olsa ne çıkar? Gölgeler fanidir. Farkında mısın? İlaçtan çok dost gerekir hastaya. O dostlar yazılır yüce listeye. Bir gönül köprüsü kuran ustaya, ücreti kim verir? Farkında mısın? Tatlı dil güçlüdür demir çelikten. Yılan bile duymuş çıkmış delikten. İnsanlara özgü bu incelikten kimler hisse almış, farkında mısın? Mabetler var, orada gönül yıkanır. Ayetler var, kişi kendini tanır. İnsanlar var, melek bile kıskanır. Sen o yüceliğin farkında mısın? Eğer varsa kulda vicdan yarası, karışır servetin akla karası. İnsan ömrü iki nefes arası, kaç adımlık yoldur, farkında mısın?